Selamlar. Etrafta Sağlık Bakanlığı'nın eris varyantından ötürü kapanma için hazırlık yaptığı söylentileri dönüyor. Ve Fahrettin Koca'nın konuyla alakalı açıklamaları var. Ondan öncesinde biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde okul harçlığı dağıtmıştım. Şimdi ise aktif olarak Discord kullanıyorsanız harçlık kazanabileceksiniz. Açıkçası çok fazla kişi harçlık istedi. Ben de bu sistemi hem aktif bir Discord oluşturmak için hem de sizlere harçlık dağıtmak için kurdum. Ve yapmanız gereken şeyler çok basit. Sadece bu Discord sunucusunda bulunup sesli veya metin kanallarında takılmak. Zaten bu kanallardan gerekçeleri görebilirsiniz. Onun dışında herhangi bir koşul yok. Sistemi sizlere daha iyi anlatmak için siz bu videoyu izlerken ben Discord'da sizleri bekliyor olacağım. Açıklamadan Discord sunucusuna ulaşabilirsiniz. Şimdi konuya dönecek olursak geçtiğimiz günlerde eris varyantı ile alakalı bir video yapmıştım. Çünkü çok fazla sayıda insan pandemi dönemine tekrar döneceğimizi düşünüyordu. Ben de böyle bir şeyin neredeyse imkansız olduğunu söylemiştim. Sağlığın düşünüldüğünden değil arkadaşlar. Türkiye ekonomik olarak daha da batışa gider. Bu yüzden pandemiyi unutun derim ben size. Başlasa bile emin olun ki ilk önce Türkiye'de başlamaz. Fahrettin Koca bu varyant Türkiye'de ilk görüldüğünde endişelenmeye gerek yok falan demişti. Tıpkı Covid'de olduğu gibi. Daha sonrasında insanlar geçmiş hatırladı. Bu adam Covid zamanında endişelenmeyin diyordu. Şimdi aynı şeyleri söylüyor diye. Ve bugün Twitter gibi platformlarda Sağlık Bakanlığı'nın kapanma için hazırlıklara başladığı iddiaları atıldı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Twitter'da gördüğünüz her habere kulak asmayın. En basit örneği Kılıçdaroğlu'dur. Twitter'a göre sözde kazanıyorduk koyayım. Bu yüzden bu platformda bir kesimin beğeni için böyle şeyler paylaştığını unutmayın. Fahrettin Koca ise konuyla alakalı bir açıklama yaptı. Toplu bir aşı kampanyası ya da benzeri tedbirler asla uygulanmayacak dedi kendisi. Ya aslında Fahrettin Koca'nın açıklamasından önce dünyaya bakabiliriz. Herhangi bir yerde kapanma söz konusu değil diye biliyorum. Az önce de söyledim, yine söyleyeceğim. Eğer pandemi gibi bir durum söz konusu olursa bunu Türkiye'den önce yapacak ülkeler var. Hatta dua edelim pandemi gibi bir şey başımıza gelmesin. Abarttığımı düşünüyorsunuz ama cidden abartmıyorum. Krize gireriz lan bildiğin. Ekonomik olarak Türkiye batar. Neyse biliyorum pandemi isteyenleriniz var, özleyenleriniz var. Evet ben de kabul ediyorum güzel zamanlarda ama pandemi iyi bir şey değildir. Sadece standart eğitim düzeninden bağımsız kaldığınız için hoşunuza gidiyor. Bunu anlayışla karşılıyorum çünkü eğitim sistemimiz çok kötü. Ekonomiyi de geçtim, en nihayetinde ciddi salgınlar sonucunda uygulanıyor bu pandemi. Ben şahsen pandeminin olacağını düşünmüyorum. Fahrettin Koca'nın sözleri çelişkili olabiliyor ama kolay kolay bu döneme tekrar girilmez diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz, yorumlarınızı bekliyorum. Esenlikle kalın.